Bizim şirketin tam tamına 350 bin lira vergi borcu var. Ve ben müdür olarak bu borcu 3 gün içinde ödemezsem hapse.
Hikmet Bey hanginiz?
Oğlum ben müdür oldum be müdür.
Eğer beni rahat bırakmazsanız şirketin güvenliğini çağıracağım.
Güvenli seks en sevdiğimiz.
Ben seninle tanıştığımdan beri şanssızım.
O kadar şanslı insanlarsınız.
Anlıyor musunuz bir genç kızı sokak ortasında rahatsız etme.
Dayak mı yedin?
Ben galiba intihar edeceğim.
Kakara kikiri ölebileceğim bir ilaç lazım.
Ağzına sıçayım Salim.
Bileklerimizi mi kessek? Çatıdan atalım. Rus rulet oynasak. Salim dua et bu bomba patlasın. Ha yok, eğer patlamazsa ben seni kaçında patlatacağım.
Kesin lan sesinizi.
Adımıza yakışır bir.
Biz olağan şanssızlarız. Biz doğuştan şanssızlarız. Biz kronik şanssızlarız.
En iyisi kendimizi bir kaşık suda boğalım. Kaşık.
Sonra arkamızdan laf etmesinler pezevenkler.
Her şey buraya kadarmış.
Uğruna şiirler yazdığım kadın gitti diyorum.
Belki bunlar yukarıdan gelen ilahi bir işarettir ha?
Sen bizim kertenkele Mithat'ı hiç duymadın galiba. Kertenkele Mithat.
Ben Böyle Şansın 11 Eylül'de sinemalarda.